Merhabalar. Avrupa'da on iki dev kulüp pazar gecesi aldıkları karar ile yirmi takımdan oluşacak Avrupa Süper Ligi'ni kurduklarını açıklamışlar ve alınan bu devrim niteliğindeki karar futbol dünyasında büyük tartışmaları da beraberinde getirmişti. UEFA, FIFA ve ülkelerin futbol federasyonları bu kararı aşırı sert bir dille eleştirmişler. Hatta UEFA Başkanı Aleksander Ceferin, Avrupa Süper Ligi'nde oynayacak oyuncuların Dünya Kupası ve Avrupa Futbol Şampiyonası'nda oynaması yasaklanacak şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. Kurucu on iki takım olan İngiltere Premier Ligi'nden Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United ve Tottenham, İspanya La Liga'dan Atletico Madrid, Barcelona ve Real Madrid, İtalya Serie A'dan Milan, Inter ve Juventus'un Avrupa Süper Ligi'ni neden kurma ihtiyacı duyduklarını, böyle bir girişimde bulunmalarının nedeni hakkında daha detaylı bilgiler için yukarıdaki kartı tıklayarak bir önceki videomuza gidebilir ve izleyebilirsiniz. Avrupa Süper Ligi hakkındaki bu yeni videomuzda ise sizlere kurulan sözde yeni Şampiyonlar Ligi hakkında taraftarların ve eski futbolcuların tepkilerini ve bu organizasyona karşı çıkmalarının nedeni hakkında konuşacağız. Ama önce ana konumuz dışında cevabını vereceğimiz birkaç soru daha olacak. Örneğin Avrupa'nın bu on iki dev takımı kendi yerel liglerinden ayrılacaklar mı? Takımlar yerel liglere devam edeceklerini söylüyorlar. Ancak bağlı oldukları federasyonlar takımlarla aynı fikirde değil. Federasyonlar tarafından gelen açıklamalarda Avrupa Süper Ligi'ne katılma kararı alan takımların kendi liglerinde mücadele etmelerinin mümkün olmayacağı açıklandı. Peki Avrupa Süper Ligi tartışmaları nasıl başlamıştı? Ekim iki bin yirmide Amerikan Yatırım Bankası J P Morgan'ın da dahil olduğu ve Şampiyonlar Ligi'nin yerini alacak dört nokta altı milyar euroluk yeni bir lig üzerine toplantılar yapılmıştı. UEFA, otuz altı takıma çıkarılan Şampiyonlar Ligi'ndeki yapısal değişikliğin Avrupa Süper Ligi planlarını rafa kaldırmasını umuyordu. Ancak Avrupa Süper Ligi'ni kurduklarını açıklayan on iki kulüp reformların hala yeterli düzeyde olmadığı görüşünde. Yaptıkları açıklamada ise geçen aylarda taraflarla Avrupa Kupalarının geleceği üzerine çok kapsayıcı görüşmeler yapıldı. Kurucu kulüpler önerilen çözümlerin temel sorunlarını çözemeyeceği görüşünde ve bu nedeniyle Avrupa Süper Ligi'ni kurma kararı aldık dediler. Bu on iki kulüp Avrupa Süper Ligi'nin Avrupa futbolunu daha iyi yerlere getireceğini ve kulüplere daha fazla katkı sağlayacağını vaat ediyorlar. Real Madrid Başkanı Florentino Perez Avrupa Süper Ligi'nin ilk başkanı oldu ve Perez futbola her seviyede yardımcı olacaklarını ve sporu dünyada hak ettiği yere ulaştıracaklarını söyledi.
Perez'in başkan yardımcıları ise Manchester United Başkanı Joel Glazer ve Juventus Başkanı Andrea Agnelli. United Başkanı Joel Glazer, Avrupa Süper Ligi'nin Avrupa futbolu için yeni bir sayfa açacağını söyledi ve Süper Lig dünya çapında daha büyük rekabet ve yeni fırsatlar sağlayacak. Daha geniş futbol piramidi içinde daha fazla mali destek sağlayacak diye konuştu. Bir diğer merak edilen konu Avrupa Süper Ligi'ne Alman ve Fransız kulüplerinin neden katılmadığı. Almanya ve Fransa'dan geçtiğimiz sezonun iki Şampiyonlar Ligi finalisti Bayern Münih ve Paris Saint-Germain Avrupa Süper Ligi'ne katılmayı düşünmüyorlar. Borussia Dortmund Başkanı Hans-Joachim Watzke ise pazartesi günü yaptığı açıklamada Avrupa Kulüpler Birliği üyelerinin pazar akşamı bir araya geldiğini ve Avrupa Süper Ligi'nin kurulmasını net şekilde reddetmek yönünde görüş bildirdiklerini söyledi. Watzke, Bayern Münih'le yüzde yüz aynı fikirde olduklarını da sözlerine ekledi. E ne diyelim? Açıkçası tam da Dortmund camiasına yakışan bir açıklama olmuş. Gelelim Türk takımlarının durumuna. Acaba Avrupa Süper Ligi'ne katılabilecekler mi? Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Kasapoğlu, Avrupa Süper Ligi hakkında yaptığı değerlendirmede organizasyonun katılımcılık ilkesiyle çeliştiğini söyledi. Türkiye Futbol Federasyonu ise Avrupa Süper Ligi ile ilgili açıklamasında dünya futbolunun geleceğini bütünüyle tehlikeye atacak bu anlamsız teşebbüsü kabul edilemez buluyoruz dedi. Şu ana kadar ise herhangi bir Türk kulübünün Avrupa Süper Ligi'ne katılması yönünde gelen bir haber ya da resmi bir teklif yok. Sosyal medyada dolaşan dedikodularda ise Galatasaray'ın Avrupa Süper Ligi'ne davet edildiği iddia ediliyordu. Bu iddiaya ilişkin Sarı Kırmızı takımın başkanı Mustafa Cengiz konuştu. Galatasaray Kulübü Başkanı Mustafa Cengiz konuyla ilgili yaptığı açıklamada kendilerine resmi bir teklifin gelmediğini ancak gelmesi durumunda da Galatasaray'ın menfaatlerine göre hareket edeceklerini söyledi. Camianın izni ve onayı olmadan karar veremeyeceklerini söyleyen Cengiz, Avrupa'da bütün büyük kulüplerin başkanları benim yakın dostum. Özellikle Real Madrid Kulübü Başkanı Perez ile ayrı bir dostluğumuz var. Bu bilinen bir gerçek. Hatta bir maç sonrası torunum Mert'e hediye ettiği formayı unutamam. Dediğim gibi şu an için bize gelen resmi bir teklif yok. Böyle bir teklif gelirse camiamızın menfaatleri doğrultusunda hareket ederiz diye konuştu. Türk takımları adına Avrupa Süper Ligi konusunda ortada bulunan en somut haber bu. Ancak gelecek ne gösterir elbette ki bilemeyiz. Şimdi de videomuzun asıl konusu olan Avrupa Süper Ligi'ne gelen tepkiler ve bu tepkilerin nedeni hakkında konuşalım. Politikacılardan eski futbolculara, federasyonlardan taraftar gruplarına pek çok kesim Avrupa Süper Ligi'ne karşı olduklarını açıklayıp kurucu on iki kulübü kınadılar. Karşı olmalarının nedeni hakkında belirttikleri ortak görüş ise yirmi takımlık bu ligin Avrupa ve dünya futbolunda rekabetin önüne geçip sporun ruhunu öldürecek olmasını düşünmeleri. Taraftar grupları da çok sert tepki verdiler olan bu karara. Liverpool taraftar grubu Spirit of Shankly, kulübün Amerika Birleşik Devletleri merkezli sahibi Fenway Sports Group'un kararından dehşete düştüklerini açıkladı. Grup yayınladığı sosyal medya mesajında Fenway Sports Group insafsız ve açgözlülükle paranın peşinden giderken taraftarları görmezden geldi. Kulübümüz bizimdir, sizin değil ifadelerine yer verdi.
Chelsea taraftarları da bu adımı affedilemez olarak niteledi. Hatta o kadar kızmış durumdalar ki ihanete uğradıklarını düşünüyorlar. Arsenal Taraftar Derneği ise Süper Lig'e katılma kararının Arsenal'ın bir spor kurumu olarak sonu olduğu vurgusunu yaptı. Videomuzun son bölümünde ise bazı eski ve hala aktif olarak futbol oynayan futbolcuların Avrupa Süper Ligi'ne vermiş oldukları tepkileri derledik. Bakalım onlar bu konu hakkında neler düşünüyorlar. İngiliz futbolunun unutulmaz golcülerinden olan Gary Lineker Twitter hesabından şu yorum yaptı. Futbol taraftarları olmadan hiçtir. Bunu son on iki ayda açıkça gördük. Taraftarlar futbol karşıtı bir piramidi temsil eden bu plana karşı dururlarsa organizasyon durdurulabilir. Manchester United'ın eski futbolcularından olan Gary Neville da Sky Sports'a yaptığı açıklamada en çok da Manchester United ve Liverpool beni tiksindiriyor dedi. Neville, iki kulübün de işçi sınıfının ve halkın takımı olduklarını iddia etmelerine rağmen küme düşmenin olmadığı bir rekabete dahil olduklarını belirtti. Bu tam bir rezalet. Saf açgözlülük. Bu takımlar sahtekar. Manchester United, Liverpool, Chelsea ve Manchester City'nin sahiplerinin bu ülkede futbolla hiçbir ilgisi yok. Kesinlikle alay konusu oldular. Yeter artık diye sözlerini noktaladı. Eski Portekizli futbolcu Luis Figo da Twitter'da yaptığı paylaşımında Avrupa Süper Ligi'nin futbol dünyası için bir felaket olduğunu söyledi ve ekledi. Süper Lig'in sadece adı süper. Fenerbahçe'nin dünyaca ünlü yıldızı Avrupa Süper Ligi'ne tepkili. Mesut Özil Twitter'dan şu mesajı yayınladı. Çocuklar herhangi bir Süper Lig değil, Dünya Kupası ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanma hayaliyle büyüyor. Büyük oyunların keyifli olmasının nedeni her hafta oynanmayıp yalnızca yılda bir veya iki kez oynanmasıdır. Futbol taraftarları için anlaşılması gerçekten zor bir karar. Liverpool'un eski futbolcusu olan Danny Murphy de çocukken Liverpool'un lig şampiyonluğunu ve Avrupa Kupası kazandığı maçları izledim ve aynısını kendimle yapmayı hayal ettim. Liverpool oyuncusu olduğumda onlar kadar iyi olduğumu göstermek için o takımların elde ettiklerini kazanmak istedim dedi ve ekledi. Bu tarih, bu gelenek Avrupa Süper Ligi'ne katılmaları durumunda ve Premier Lig'den men edilmeleri durumunda ortadan kalkacak. Liverpool'u Liverpool yapan her şey kaybolur. Bu nedenle yerel ligi terk ederlerse Manchester United ile girdikleri en çok şampiyonluk rekabetine ne olacak? Kırmızı formayı giydiğimde önemli olan şeyler artık önemli değil mi? Nereye gidiyorlar? Manchester United efsanesi Eric Cantona da bir hayli öfkeli görünüyor. Cantona, Avrupa Süper Ligi hakkında taraftarlar futboldaki en önemli şeydir. Saygı duymaları gerekir. Bu büyük kulüpler taraftarlarına bu fikir hakkında ne düşündüklerini sordu mu? Hayır. Ne yazık ki bu utanç verici şeklinde konuştu. Paris Saint-Germain'li İspanyol futbolcu Ander Herrera ise açıklamasında tuttuğum takımın en iyilerle karşılaşma hayaliyle futbola aşık oldum. Bu lig devreye girerse o hayaller biter. Gelişmiş bir Şampiyonlar Ligi sistemine inanıyorum ama zenginlerin insanların yarattığını çalmasına inanmıyorum sözlerine yer verdi.
Manchester United'ın başarılı Portekiz futbolcusu Bruno Fernandes ise tepkisini tek bir cümleyle dile getirdi. Hayaller satın alınamaz. Arsenal ve Fransa milli takımında uzun yıllar top koşturan sağ bek Bakary Sagna ise "Tamam, futbol izlemeyi bırakıyorum. Benim bildiğim futbol artık aynı değil" şeklinde çok sert bir tepki gösterdi Avrupa Süper Ligi'ne. Liverpool'un eski, Zenit'in yeni stoperi Hırvat Dejan Lovren ise futbol yakın gelecekte tamamen çöküşün eşiğinde olacak. Kimse büyük resim düşünmüyor. Herkes sadece finansal tarafı düşünüyor. Hala bu tatsız durumu çözebileceğimize inanıyorum şeklinde konuştu. Avrupa Süper Ligi'nin kurucu on iki takımı arasında yer alan Manchester United efsanevi İskoç teknik adamı Alex Ferguson ise bölge takımı Dunfermline ile altmışlarda oyuncu ve Aberdeen ile Avrupa Kupa Galipleri Kupası'nı teknik direktör olarak kazanmak, İskoçya'nın küçük bir bölge kulübü için Everest Dağı'na tırmanmak gibiydi. Everton Şampiyonlar Ligi'nde oynamak için beş yüz milyon poundluk yeni bir stadyum yapıyor. Taraftarları hepsi Şampiyonlar Ligi'ni seviyor. United'dayken dört Şampiyonlar Ligi finali oynadık ve her zaman en özel gecelerden bir tanesiydi. Manchester United'ın bu oluşum içinde olmasına karşıyım sözleriyle Avrupa Süper Ligi'ne karşı olduğunu dile getirdi. Ve yine Avrupa Süper Ligi'nin kurucu on iki takımı arasında yer alan Arsenal'ın efsane Fransız teknik adamı Arsene Wenger'in açıklamasında sıra. Arsene Wenger, Avrupa Süper Ligi kötü bir fikir. Futbol bir arada kalmalı. Bu en önemli şey. Sportif haklara ve Avrupa futbolunda inşa edilen tarihe saygı duymak gerekiyor. Şahsen bu fikrin ileri gitmeyeceğine inanıyorum şeklinde konuştu. Sadece futbolcular ya da teknik adamlar değil, kulüp başkanları da bir hayli kızgın durumdalar. Porto Başkanı Pinto da Costa yaptığı açıklamada Portekiz Futbol Federasyonu buna karşı olduğu için U E F A'nın bir parçası olarak Avrupa Birliği ve U E F A'nın ilke ve kurallarına aykırı hiçbir şeye katılamayız. U E F A tarafından düzenlenen etkinliklerin resmi etkinlikler olduğu kabul edilmelidir. Organizasyonda olmakla ilgilenmiyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz ve daha uzun yıllar devam etmeyi umuyoruz dedi. Son olarak ise Almanya Futbol Federasyonu Başkan Yardımcısı Rainer Koch'un açıklamalarını aktaralım. Rainer Koch tepkisini "Yeter artık, ben yüzde yüz U E F A'nın tutumunu destekliyorum. Çok uzun süre Avrupa'nın birkaç büyük kulübünün faaliyetleri izlendi. Bunu kabul etmeyenler taraftarları, oyuncuları ve takımları ile dünya futbol evinin her katından çıkmak zorunda kalır" sözleriyle dile getirdi. Bakalım verilen bunca tepki dünyanın en zengin on iki kulübünü Avrupa Süper Ligi'ni kurmaktan vazgeçirmeye yetebilecek mi? Bekleyip göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.